Hey hey hey, bu tarifi sakın geçme çünkü içerisinde un yok, şeker yok ama lezzeti pastane kurabiyelerini aratmayacak derecede güzel. Hadi o zaman başlayalım. 1 su bardağı fıstık ezmesi. Siz şeker de katabilirsiniz, bal da kullanabilirsiniz. Ben 2 tatlı kaşığı toz stevia katacağım. 1,5 su bardağı yulaf unu, 1 adet yumurta ve 1 çay kaşığı karbonat. O zaman hepsini karıştırıp geliyorum. Kabımıza aldık. İlk önce katıları koyuyoruz. Sanırım bu kap biraz küçük gelecek ama. Toz stevia, 2 tatlı kaşığı, katılar karışsın. 1 su bardağı fıstık ezmemiz. Elinde böyle bir spatula varsa mutlaka sıyır. 1 adet yumurta. <laughs> Hepsini iyice karıştıralım. 1 adet muzumuzu ezdik. Kurabiye karışımımızın içerisine hemen katıyoruz. Bu kaba geçmeye karar verdim çünkü bayağı bir içi doldu. Bu şekilde bir kurabiye hamurumuz oldu. Dondurma kepçesiyle alıp bu şekilde eşit hale getirebilirsiniz. <laughs> Şunun güzelliği. Şimdi hepsini yapıp hemen geliyorum. Çok güzel olacak. Bir tepsi kurabiyemiz oldu. Dilerseniz üzerine bir çatal yardımıyla şöyle bastırıp desen yapabilirsiniz. Ben birkaç tanesini böyle yapacağım, birkaç tanesini öyle bırakacağım. Bakalım hangisi daha sizin hoşunuza gidecek. 180 derecelik alt üst ayardaki fırınımıza koyuyoruz. Üstü kızarıncaya kadar kalacak. Tahmini bir 10 dakika yeterli olacaktır. 10-15 dakika fırından fırına göre birazcık değişebiliyor biliyorsunuz ki. Hemen geliyorum. Çok güzel gözüküyor. Benim gibi sabırsızsanız hemen çikolataya bandırabilirsiniz. Ya da bir 5-10 dakika bekleyip soğumasını beklerseniz daha iyi olur. Yoksa dağılabilir. Benden söylemesi. Bunu çikolataya bir köşesini bandırıyoruz. Antep fıstığına da batırdık. Yağlı kağıdımıza tekrar koyuyoruz. Şimdi diğer çikolatamızı batırıyoruz. Bunu da Hindistan cevizimize batırıyoruz. Of, çok güzel oldu, şuna bakın. Yuvarlaklarımız. Batırdık şöyle. Üzerine tekrardan Antep fıstığı tozuna batırıyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi tadım zamanı. Hadi bakalım. İçi böyle. Hazır almışsınız gibi, pastane ürünü gibi. Ve bu sağlıklı kurabiye ya. Her gün yenir. Fitness'le uğraşan arkadaşınızla yapın. Çok güzel.